Buralar nasıl güzel bahçeli evlerdi. Karakavak'ın son bahçeleri. Nereden geldiniz siz?
Ben Suriyeliyim.
Suriyelisin.
Ha.
Ha.
Ben eve yoktur abi yıkıldı, burada oturuyor.
Ha, önce buradaydın.
Ha.
Şimdi buraya geçtin.
Ha, evde yıkıldı.
Ha, e ne kadar burada kalacaksın?
Yani bir aylık ev, ev bakıyorum abi yoktur işte.
Ha, bakıyorsun.
Bakıyorum yoktur ha. Hepsi burada diyor yıkacağım.
Ha, buralar üç tane, buralar hep yıkılıyor.
Üç tane çocuk var mecbur. Ha. Bunlar evdiler gittim baktım kiriye verdi. Vermediler diyor yıkacağım. E, ev yoktur mecbur burada oturdu.
Ha.
Hasta var, hastalık var, her şey var.
Tabii tabii.
Çocuklar var mecbur burada oturacak.
Suyu nereden getiriyorsun?
Orada var ben bidonda getiriyor.
Bir de onda taşıyorsun.
Ha bidonda.
Şuraya bir elektrik mi çekmişsiniz?
Yok, bu bana araba elektrik çekiyorum arabada.
Ha, arabadan ışıldak çekiyorsun.
Ha, bu araba anası araba.
Ha.
Burada bıraktı dedi, siz dükkan gidiyor, ekmek alıyor, bir şeyler.
Ha.
Bu ışık yanıyor çocuklar için bize ver dedi, burada sonra alıyor.
Ha.
Onu arabası.
Emanet. Emanet, ödünç verdi.
Ha, amanet.
Evet.
Onu sonra vereceğim onu.
Şuraya yüklük yapmışsınız, çok güzel.
Ha.
Tertemizsin ama sen ya bu koşullarda bile ne kadar düzenlisin.
Ha, mecbur işte.
Bak, evet.
Üç tane çocuklar da ziba.
Ya. Bu koşullarda bile temiz, düzenli.
Ha. Bize diyor taban dikakar.
Eşin var mı? Çalışıyor mu?
Var ama onu çalıştı, şimdi durdu. Diyor hasta çıkmış, çalışma.
Ha. Çalışma diyorlar.
Ha, çalışmıyor.
Hı.
Hurda topluyor.
O birisi geliyor. Kim o?
O bu şeydir, bu yani deli.
Ha, engelli.
Onu evde burada, bunlar Türk, Suriyeli değil, vatandaş.
Ha, Suriyeli değil o. Bir bağırdı da sanki böyle ayağına falan araba çarpmış gibi.
Ha, bu delidir.
Bulaşığı burada yıkıyorsun, yemeği burada yapıyorsun.
Yapıyorum ha. Mecbur abla. Tipim var benim.
Aç. Şu da çamaşır ipin.
Ha, benim tipim var, bitti, para yoktur değiştireceğim.
Heh. Anladım, anladım.
Üç tane çocuk var, iş yoktur işte.
Hmm.
Bu kadın burada, onu eve var. Evde var. O kadın geliyor eve oturuyor.
O, o evde mi oturuyor? Hı. Ha, onunki yıkılmamış.
Yok.
Hı.
Onu yıkılmıyor. Niye abla sen fotoğraf yapıyor?
Ben buraları çok özlemiştim. İki yıldır görmedim. Geldim ki her yan yıkılmış. Çok böyle şaşırdım, üzüldüm.
Ha. Doğru. Ha.
Bahçeli evlerdi bunlar, çok güzel.
Doğru. Sen de buralı.
Bak, buralıyım ama başka bir memlekete gelmiş gibi hissettim kendimi.
Ha.
Çünkü her yan yıkılmış. Sanki savaş alanına geldim.
Doğrudur.
O da hamile galiba.
Ha. Ben hamile.
Ha.
Ne diyor?
Nereye gidiyorum?
Bilmiyorum, bakkala gidiyor.
Ha. Ben de zannettim sana geliyor.
Ben de bakkala gidecektim dedim, bir şeyler alayım, yarın kapatıyor.
Ha, yarın. Ama sizin neyinizi kapatacaklar zaten, açıktasınız.
Yarın ha, çarşıya kapatıyor.
Ha. Ha, çarşılar kapalı.
Ben dedim bir şey evde lazım, git alayım.
Evet, iyi yapmışsın. İyi yapmışsın.
Tagoça.
Dibe vira berê ez hatime ciyê rinda cê hatim cî xira kirine.
Koronavirüs salgınında doğum günleri kalabalık kutlanmayınca doğum günü pastaları kedilere bırakılıyor sanırım. Ah, karıncalara bırakmışlar. Şuraya ıspanak diktik diyor. Bibim. Daha çıkmamış. Şu ileride yeşil soğanları var. Karakavak'ta böyle evler varmış ama şimdi şimdi şöyle. Çevrelerini böyle apartmanlar sarmış. Burası Karakavak. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Sağ olun. Ben uzaklardan geliyorum. Yürüyerek geldim. Gezeyim biraz dedim.